Hepinize merhaba gençler, nasılsınız? İyi misiniz? Bugün 100 abone olduk arkadaşlar ya. Çok teşekkür ederim siz. Çok, yani siz adamın dibisiniz. Siz adamın dibisiniz. Vallahi küfür yapacağım ya. Siz adamın dibisiniz. 100 abone olduk. Dilim diline dolaştı arkadaşlar. 101 abone olduk. Onun şerefine size şimdi yüzümü göstereceğim ama birincisi aboneme bakın. 101 abone oldum. Hadi bakalım arkadaşlar. Size ben yüzümü göstereceğim. Kamera nerede? Evet, şurada. Kameradan şimdi kameradan beni görüyorsunuz. Arkadaşlar şimdi bana size söyleyeceğim, o kanala abone olun arkadaşlar. Hadi bakalım. Birincisi kanalını hemen göstereceğim. Ülvi abone olun. Ben hemen abone oluyorum. Ülvi abone olun. Ömür Bulut, Ömür Bulut, Ö, K, M, adam ne diyorum, ne diyorum ya. Buna abone olun. Yunus Emre Kaplan'a abone olun. Pühan Rəhimli'ye abone olun. Sonra Ülvi Gaga'ya abone olun. Sonra Süper TV'ye abone olun. Ahmet Novruz'ya abone olun. Sonra Nihat Oyun'da abone olun. Red Fire'da abone olun. O da başka bir şey. Fakir'de abone olun. En sevdiğim YouTuber bu arkadaşlar. Ben onu çok seviyorum yani. Hani ne diyeceğimi bilmedim. Buna abone olun. Hadi bakalım. Sonra Ceylan Özdemir abone olun. Türk Militari'ye abone olun. Son Viraj abone olun. Gizli HD'ye abone olun. Çalış Kuşu'na abone olun. Öncesi ve sonrası 2020'ye abone olun. Niko'ya abone olun. Hadi izleyelim abone olun. Sonra My Name JP'ye abone olun. Sonra Emin Ceylan'a abone olun. Böyle yani. Bir de Azeri Trap'a abone olun arkadaşlar. Bu video böyleydi. Hoşça kalın.